Aşk sorgusuz sualsiz ateşe atmaktır kendini. Aşk o ilk anla vazgeçmektir kendinden. Aşk hayata tutunmaya çalışmaktır onun bir parçasıyla.
Gel gör desem içimi göremezsin ki. Görseydin nasıl sevdiğimi tutulur kalırdın. Ah be gülüşünü sevdiğim. Aşkın yüceliğine bir kez inansaydın, aşkların en güzelini de benimle yaşayacağına inanırdın. Sana baktığımı nasıl bilseydin, hayata bakış açın değişecekti belki de. Sevseydin sen de demiyorum, sadece kalsaydın ben severdim senin yerine de. Sevdaya dair ne varsa içimde kaldı, söylenecek sözlerim. Yüreğimde sana satır satır beslenen onca şiirlerim kursağımda kaldı. En ağırı da nedir bilir misin sevgili? Benim en güzel düşlerim içimde kaldı. Gittiğin o gün var ya, gülüşlerim ise sende kaldı. Gidişinin ardından aylar geçti. Her mevsimi ben içimde yaşıyorum. Öyle anlar geliyor ki hafifledi diyorum. Tam silindin, unutuldun diyorum. Sonra bir türkünün nakaratında yeniden içime sızıyorsun. Bu bir çare gönlüm yangınlarda. Anlasana yüreğimin sevda türküsü. Ben sensiz güne her gün ölüyorum. Hatırlar mısın bilmem ama güzel yüreklim, gülüşünü sevdiğim derdin hep. Şiir yürekli kadınlara türkü yürekli adamlar yakışır derdin ya hani. Şimdilerde ise beraber yürüyebileceğimiz bu hayat yolunu bile bize çok görüyorsun ya. Aslında biliyor musun, sen gidişinle en çok bana vedaları yakıştırmışsın. Ah be zalim yüreklim, ben adına çizgi çektim derken tek kelam dahi adına yazılmayacak diye kendime söz vermişken sen yine şiirlerimin mısralarına karışıyorsun. Yüreğimin en derinlerinde yeniden sızlıyorsun. Hani ayrılığı bana yakıştırmıştın ya, ben de şimdilerde gitmeleri kendime yakıştırıp senin olduğun diyarı terk edip kendimi yalnızlığıma hapsediyorum.
Her yürek, yüreğinde bir gün öldürür sevdiğini. İstediğinden falan değildir. Olması gerektiği içindir.